Selamlar herkese. Güncelleme sonrasında iPhone'un şarjı çok daha hızlı bitiyor gibi bazı gözlemler var ve bununla ilgili abone sorusu da var. Bu psikolojik bir şey deyip geçmek istemiyorum. Tamam, belki biraz psikolojik de olabilir ama evet, güncellemeyi yükledikten sonraki bir süre özellikle iPhone'un şarjı normalden çok daha hızlı bitmektedir. Bunun nedenlerini bu video içerisinde size anlatmaya çalışayım. Yeni bir güncellemeyi yükledikten sonra zaten güncelleme yükleme işlemi sırasında da iPhone'un şarjının hızlı bir şekilde tükendiğini göreceksiniz. Güncelleme yükleme işlemi yani öyle basit bir işlem değildir. Hatta güncellemeyi yükledikten sonra iPhone açılır açılmaz iPhone'un çok sıcak olduğunu da göreceksiniz, hissedeceksiniz. Ve iPhone soğuyana kadar şarjı normalden daha hızlı gidecektir. Hatta belki ilk bir gün, iki gün iPhone'un şarjı normale göre çok daha hızlı tükenecektir. Bunun bazı sebepleri var. Bunlardan ilki arka planda süren optimizasyonlar. Güncellemeden sonra iPhone sistem dosyalarını yeniden düzenler. Spotlight aramaları için indeksleri yeniden kontrol eder. Fotoğraflar uygulamasında bulunan yüz ve nesne tanıma işlemlerini yeni baştan çalıştırır. Yani indeks oluşturma ve bazı arka planda çerez temizliği, cookie temizliği gibi bazı işlemleri yeni baştan çalıştırır. Bu işlemlerin çalışması cihazda bulunan verilerin boyutuna bağlı olarak değişmektedir. Bir iki saat de sürebilir, bir iki gün de sürebilir. Siz fark etmeseniz de arka planda bu işlem devam edecektir. Hatta bazı kullanıcılar bununla ilgili şunu söylemekte: pil kullanımında iPhone'un güncellemesini görüyorum hala, güncellemeyi yükledikten sonra da diyebilir. İşte bu aslında onunla bağlantılı bir şey. Yeni özellikler zaman zaman açık gelebiliyor. Güncellemeye bağlı olarak, örnek veriyorum Apple Intelligence ya da farklı bazı özellikler geldiyse güncellemeyle bu özellikler varsayılan olarak aktif gelebilir. E yeni gelen özellik arka planda çalışacağı için haliyle şarjı tüketecektir. Eskiden böyle bir şey şarjı tüketmiyordu. Güncelleme sonrasında şarjı tüketen yeni bir şey var. Operatör güncellemesi ya da Apple Intelligence güncellemesi gibi güncellemeyi yükledikten sonra da arka planda indirilme işlemi devam eden bazı işlemler olabilir. Bunlar da haliyle iPhone'un şarjını tüketecektir. Güncelleme sonrasında bazı ayarlar, örnek veriyorum arka planda uygulamayı yenileme ya da konum servisleri siz kapatmış olduğunuz halde yeniden aktifleştirilmiş, etkinleştirilmiş olabilir. Bunları da kontrol etmeyi unutmayın. Yeni sürümde gelen tabii ki de bazı optimizasyon eksikleri olabilir. Özellikle nispeten eski iPhone modelleri için. Bu sebepten dolayı ben güncelleme gelir gelmez kurun diyemem. Hatta örnek veriyorum on sekiz nokta altı, bunu kurmayın. on sekiz nokta altı nokta biri kurun. Eskiden hani şey derdik, S model iPhone'ları alın.
iPhone üç G'yi değil de üç G S'i ya da iPhone beşi değil de beş S'i alın derdik. Benzer durum. İlk güncellemeyi değil de güncelleme sonrasında gelen güvenlik yamalarını barındıran, hata düzeltmelerini barındıran nokta sıfır nokta sıfır birlik artış olan sürümleri yükleyin. Şarjın daha fazla tükenmesine neden olan şeylerden birisi de App Store'da bulunan uygulamalardır. Siz güncellemeyi yükler yüklemez uygulamaların hepsi bu güncellemeyle optimize edilmiş bir şekilde iPhone'unuzda bulunmaz. Muhtemelen eski sürümüyle kalmış olabilir. App Store'dan uygulamaları bir güncellemeyi deneyin. Hatta belki uygulamanın güncel sürümü henüz yayınlanmamış bile olabilir. Bir şey diyemem. Ne yapacaksınız burada? Bir iki gün bekleyin. Arka plandaki işlemler bir tamamlansın. Birazcık sabırlı olun. Ayarları kontrol edin. Konum servisleri, arka planda uygulama yenileme, ekran parlaklığı gibi ayarlar. Bunları bir gözden geçirin. Uygulama güncellemelerini yapın. Ayarlar, genel tüm aygıtları sıfırla. Bu artık işin son noktasıdır. iki üç gün geçti, hala iPhone'unuz normalden gerçekten çok fazla şarj tüketiyorsa bir iPhone'u sıfırlayın. Ya da bilgisayar üzerinden yeniden geri yükle yapın. Ya da hala bir hata olduğunu düşünüyorsanız Apple'ın bir sonraki güncellemesini bekleyebilirsiniz. Ben her zaman dediğim gibi çok riskli olsa da güncellemeleri bilgisayardan yükleyin derim. Çünkü bilgisayardan yüklediğiniz zaman güncellemeleri güncelleme yamalı bohçaya dönmez. Güncellemeyi bilgisayardan yüklediğinizde sekiz on gigabayt büyüklüğünde olabilir. iPhone'dan yüklemek istediğinizde yedi yüz sekiz yüz megabayt olabilir. Çünkü sadece aradaki fark delta güncelleme iPhone üzerinden kurulur ve biraz yamalı bohça gibi olur iPhone. Bu sebepten dolayı eğer bilgisayardan yüklediyseniz belki şarjınız daha uzun süre dayanabilir diye düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorum satırında yorumlarınızı belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.